sen ya. ne? Ne oğlum? Ya yap istediğin ya bana da. Kaldı mı? yok, aa yok. Ulan <laughs> <laughs> <Yine bir kat. gülüyor> oh, git exactly where you ol, bir şey, bir şey, oğlum. oğlum sayfın ne? Çok güzel vuruyor lan çocuk. Oğlum <laughs> nasıl gidiyor? dokunamıyorum mu? <laughs> Dokunamıyor musun? Bana Seç e, Ne? Medikal atlasana. Sen gel biz torunu alalım ama aşağı abi Gel <laughs> Ulan olsa, one olsa mı olmuştum ya <laughs> Oyy olan loktun Oynasan ol. Cypher yakında olabildi. Ola tamam, bak. Benim bu şerifi almam Adam bu ne biçim mi? Ne biçim? Ne Bak bana bak sen namusuna bak. Sen salttın sen. Ben vurduk. Olma zorunda. O tekerleği bile da şey çenemi. <laughs> Yo. O koştu Sen koçmayacak uğru. Dedik bu arada. Hayda bu. 60 saniyesin. 60 saniyeyle saniye. kaybettik biliyorsun ama. İşte sen onu vurup hemen çözseydin 60 <laughs> <laughs> saniyede vuramazdım havadaydım bu Bizim bir <laughs> şeycik Lan vurdum. Duvarın üstüne bak duvarın üstüne oturacak mı? Bir tane şerifle kafasını alıyorum. Evet devam oldu böyle bir şey. Buraya ne dırtacağız? Okay. bu mota bak be. Ama biz bana iki kişi cross kır. Bana geliyor. Ne işi? Bilmiyorum.

benim şeyim var işte. Şaka. <laughs> Başka ne yapacak? Sayfara bir kafa atmayacağım var ya yarmanın adı. Ne kadar mı? Görürsün videoda ya. Benim sesim çok mu az geliyor ya? Yok. Gayret yeterli. Oh, you! Oh, this. Bella? Ah, Bella. One enemy remaining. Ah, they like the this. Spike down A. Yeah. Reload. Reload. Bu kadar kırılacak City'ye kadar koştu ama. Oğlum iyi mi? İyisin, iyisin. Oğlum, tamam. mi? Neyse, neyse. Olum, tam Reis'in ultisi var Saygın'ın ultisi var, Bir de Saygın'ın ultisi var Bir de var Reis Bey'i Ben de havalı vuracağım Hı Aynen <laughs> Ben de Ben de tens İzle bu olması. Kaçıyor. Öy. korkma lan izleme. Para Bak bunu. Tamam bir şey oldu. Neden? Neden bir şey ya. Kimse yok. Bir, tane geniş. Kimse şey. ki Yürü diyorum bak Kim sana. Kimse yok yürü. I know exactly. 30 Enemy <dakika. gülüyor> spotted Premises, ko ko down One enemy remaining. s p i k o w n a v Car d o w I o n t know. c o l I d n t even s o p back up. Cool. I don't even want İt, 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 tamam, it, ben de it, onu seviyorum, Kök. köken. ağla, ağla, köken. Ben sen, seviyorsun. Köken. Köken evet. seviyorsun da bunu da mı seviyorsun? aynı şey begins. Ama

Şolder at <laughs> bir tane var Orada bir tane var Şolder aldım Oraya şolder al Öldür lan Öleceksin geldi Kafana Ya Kafana bak Dövendiklerim var ya <laughs> Oyy <laughs> Kafana Kaldırması lazım onu. Ölecek sen. Allahım. Şimdi öleceğiz. Yak, yak, yak. Onu kov. Arkalar o belki. işte çok iyi geliyor mu ya acaba? Bayağı arttı oğlum ya yani. I surrounded by minha familia. We won't lose. aslında. Bir şey diyeyim mi? O Veyle'ye verebilseydim var ya çok güzel olurdu bana. Be. Yani Emlmezdi ben de kaçardım. Abi sen bir şeyler biliyorsun ama Çalo Çaklanmış tavla Ultim nasıl ya ben orp Ben bir delilik yapıyorum Haa doğum Bana lazım <laughs> <daha güçlü. gülüyor> şu para bana koşuyorum Şu bastım delay yapacaktık abi. He Enemy remaining. Spike planted. ne kadar Benim benim wandalım

kan tamıyorum sana. Gelecek ya da. Sürpriz. <laughs> <Özür dilerim>. Allah. <laughs> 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 Oğlum vallahi sen. Bana bu ter şey yapsana. Şuraya smoke at, şuraya smoke at. Şuraya direkt çiğ beni görmesin de bu şarkı. Eee? Ha? Belki mitte vardır ya. Bakayım mı sence? Oğlum kapı kapı, kapı hayır bir daha bir, bir patlayacak bir Olur, çocuğu para sardım ama A, oğlum çocuk yanımdaymış lan. Ölteyim ya. Işte. Ölteyim işte ya bana karşı. <laughs> İkisi de birbirinden ödüldü <laughs> Bana Bana okuyatsana ya kendi paramla. Al <laughs> kardeşim. çocuğun ben, Değiş de onunla değiş onunla değiş onunla değiş onunla değiş Lan OP okay, Lan yani, yani. tamam, OP çaldı Senin OP çaldı lan yani. Oğlum hızlı onla evet. olacak mı? Onunla OP Orada orası değil Orası mı? Orası mı?

arkamdan geldi biliyordum Sa, Sayta uç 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 Kanka yardım et altında O git al git al o Kanka op yazsana yukarıdan Yukarı bana o, onu aldı, da Onu aldı onu aldı onu aldı Çözsene Thank you. Arkanda arkan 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 da. Arka. Eyvallah. Sen kendim hmm. al mı? Yok oğlum bana atıyorum. Sen... Ara kendim. Yok bana al. Kaç, kaç kaç Aa. kaç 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 Almıyor musun? Bana Ben bir sürü tamam mı? Valla sikip seni ya Aa, O zaman mı uçtun sen? Ora mu? Aa evet. Niye sikiyor bu lan <laughs> bir olsa ölecek mi? Ben bayrağım Aynen, <gülüyor> Aynen. <gülüyor> Ben de Avustralya'lı Ben nasıl öldüm? arkamda şey var, var Buraya yakalamadı Ver param var Asla ne yapıyor? Orta, son er, son er. Evet, orta Son el, son el Here. Oh. Here. on the summit, right? I'm the here can't show me von funny sagen ne I here right? you Cypher sağda Phoenix Alevat Alevat yansın Öbürde orada Şerif atsana Can I get a job? Benim de kendi şerefim var da Şu anda biraz var Gosteyiç bir şey şey dedik mi? Eyvallah E ee, nasıl çıkın? Çıksanıza yapacaklar <laughs> Aha Eyvallah <laughs> İstersen gel bak gel bak, bak. gel gel bak, bak gel. gel bak. bak bak bak. gel bak. gel bak bak Gel Gel lan bak bak gel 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 Lan gel lan lan Gel lan gel. Olum <laughs> milletin oyunun lazım. <laughs> oh elim oh, acıdı Elim acıdı Ah yavrum lan Kanka napda neler Geeeeee Gel bak gel kapalı küfürüz. Seç. Onu sat. Bir anda bırakabiliyorum neyse. yap yap, küfür esnari yap yap. Tek bir kişi olması lazım Reyna biraz götümü çeksene Götüm büyüken yapamıyorum Oğlum çıkmanıza Te, tek kişi yapmam lazım Tek kişi varken ki yapmam lazım Tamam ya Sen yapayım. de geri çık biraz geri çık biraz geri çık Bir daha bir daha Altmış bir salmıyorsun Açılır bu yani Burada da oluyor mu? Orada da oluyor. Gel gel Her yerde yapabilirim. Her yerde yapabilirim. <laughs> Aa. Yok burada olmuyor. Burada olmuyor. Burada şey var ya yukarıya çıkıyorsun ya. O yüzden yapamam burada. Aa bak şurada yapabilirim. Pardon <laughs> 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 dur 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 bir canı olur dur dur. Yüzü doldu mu? ne yaptın şey. Kanka ne Nasıl <laughs> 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 komik nasıl. Şey ya yok, yok. <laughs> and I'm gonna hoard them Çok şu anda onu. <laughs> 10, 40 FPS mu?

senin sen daha iyi. <laughs> Bak yapmak mı? misin? sen benim kafadasın gel. Tamam oğlum yeter yeter Nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Bok gibi yapma şimdi. Bok çakıyor. Yapma oğlum yapma. Demek ki sen zaten. yüksek da kazanır. Oğlum 90 FPS oynuyorum yeter yeter. Adam bıkmıyor da oğlum. Hadi düşürün düşürün. Yapma yapma. Oğlum yeter lan.

Eee bot Ses ne Hiç elinde görmemiştim onu. Kesin Kanka benim valla sana mı ya Ne ne oldu? Attackers win.